Rüyada konuşmamak. Konuşmamak, suskunluk, içe kapanma ve kendini koruma çabasıdır. Bu rüya, çevrenizle iletişimi sınırlama isteğinizi veya yaşadığınız baskı nedeniyle kendinizi ifade etmekte zorlandığınızı anlatır. Aynı zamanda duygu ve düşünceleri bastırma eğilimini de gösterir. İçsel bir gerilim, korku ya da çekingenlik nedeniyle kendinizi kapatıyorsunuz. Dış dünyaya karşı koruyucu bir tutum içindesiniz. Bu durum duygusal izolasyon ve iletişim problemlerine yol açabilir. Sosyal çevrenizde sessiz kalma ihtiyacı duyabilir, önemli konuları dile getirmekten kaçınabilirsiniz. Bu durum geçici bir süreç olabilir veya uzun vadeli etkiler yaratabilir. Geçmişte yaşanan zorlayıcı deneyimler, iletişimde yaşanan başarısızlıklar ya da anlaşılmama hissi bilinçaltınızda etkisini sürdürüyor. Konuşmamak, içe kapanma ve suskunluk durumlarını ifade eder, iletişimde yaşanan güçlükler ve koruma ihtiyacına dikkat çeker.